Sonsuz yaşam sahibi olmak demek, kimsenin bilmediği yeni bir ahlak sahibi olmak demektir. Anlayacağın biz iyi ya da kötü değiliz. Fakat bir ahlak sahibiyiz. Sanıldığı gibi dünya ile bir işimiz yok. Biz evet zenginiz. Çünkü çok çalışıyoruz ve ahlak sahibiyiz. Çok çalışkan ve ahlak sahibiysen muhakkak zengin olursun. Mühim olan zengin olup dünya hayatına sahip çıkmak değil. Mühim olan ölümü ölümlülere bırakmamak. Çünkü ölümlüler ölmekten korktukları için doğru dürüst ölmeyi bile beceremezler. Oysa ölümün bir haysiyeti vardır. Biz haysiyetsiz insanların ölümle ilgisini kesmeye çalışıyoruz. Hepsi bu. Bu yüzden televizyonlarımız, gazetelerimiz, internet ağlarımız var. İnsanları hayata daha çok bağlayıp ölümün şerefini kurtarmak için. Vücut kremleri, zayıflama ilaçları, sağlık kampları, özel hastaneler, kaza sırasında aniden açılan hava yastıkları, her gün daha iyi yollar yapmaya çalışıyoruz. Yüksek güvenlikli otomobiller, alarm sistemleri, çelik yelekler. Niye? Sırf siz ölmeyi unutun diye. Unutun ve taksit ödeyin. Düşünsene, yüz kırk beş ay taksitle bir ev satıyoruz sana. yüz kırk beş ay boyunca taksit ödeyeceksin. Bunun için asla ölmemen gerek. O yüzden ölmeyi falan unut gitsin. Unut. Ölmeyi bize bırak. O bizim konumuz. Bir bardak su var mı?